Varis tedavisi ne kadar sürer? Etkilerini ne zaman görebiliriz? Çok geniş kapsamlı bir soru tabii. Varis tedavisinde ne anlıyoruz? Öncelikle buna bakmak lazım. Varis dediğimiz zaman biz hekimlerin aklına öncelikle toplar damar yetmezliği ve buna bağlı olarak gelişmiş ciltten kabarık, kötü bir görünüm oluşturan toplar damar yapıları aklımıza gelir. Varis tedavisinde öncelikle ayırmak lazım. Bir, altta yatan hastalığın tedavisi, yani damar yetmezliğinin tedavisi. İki, görünür varislerin tedavisi. Öncelikle varis tedavilerinde cerrahi yöntemler hakimdi. Daha doğrusu başka bir yöntemimiz yoktu elimizde. Cerrahiyle yapardık, kesiyle yapardık. Cerrahinin bin bir türlü tipi vardı. Fakat 2000'li yıllardan sonra Amerikalı bir girişimsel radyolog bizim önümüzü tamamen açtı. AREF ve damar içi lazer uygulamalarını geliştirerek artık ameliyatsız yöntemleri bizim önümüze koydu. Başarıyla uygulayabilmekteyiz. Genel anestezi gerektirmeyen yakma yöntemleri, ablasyon dediğimiz yakma yöntemleri ve biyolojik yapıştırıcılarla bozuk olan, yetmezliğe uğramış damarları kolaylıkla 5 dakikada ortadan kaldırabilmekteyiz. Bunun dışında görünür varislerin tedavisine gelecek olursak halihazırda elimizde iki cerrahi dışı temel yöntem var. Bunlardan bir tanesi yüzeyel lazer uygulamaları, ikincisi ise damar içerisine sıvı ya da köpük formunda kullandığımız skleroterapik yöntemlerdir. Peki bunları uyguladığımız zaman hasta ne zaman görsel olarak normale gelir? Çok sık sorulan sorulardan bir tanesi bu. Hasta hemen bir hafta, 2 hafta veya günler içerisinde düzeleceğini düşünür. Fakat skleroterapi yaptığımız hastalarda sonuçları en erken 3-4 ayda görürüz. Hatta bu 5-6 aya kadar uzayabilir. Öncesi sonrası yapacaksak da en az 4. aydan sonra bir öncesi sonrası yapmak lazım. O yüzdendir ki tedavi gören hastalara güneşe de çok leke oluşmaması için güneşe de çok çıkmamasını öneririz ve de bir varisin tedavi dönemi vardır. Biz toplar damar yetmezliğini yılın her döneminde yapabildiğimiz gibi görünür varislerin tedavisini sadece kış veya sonbahar aylarında yapmayı tercih ederiz. Çünkü yazın denize gidilecektir, tatile gidilecektir, bacaklarımız açıkta olacaktır çoğu zaman. Güzel bir görünümün oluşması için sonbahar veya kış aylarında bu tedavi yaptırılarak yaza sağlıklı girmek gerekiyor. Yani köpük skleroterapi veya sıvı skleroterapiler veya lazer sonucunda en erken sonucu 3-4 ayda alırız.